Merhaba çocuklar, ben fitness antrenörü Ergün Bilgin. Bugün sizlerle birlikte ısınma ve denge hareketleri yapmak için buradayız. Hareketlere geçmeden önce iki şeye dikkat edeceğiz. Birincisi burundan alıp ağız yoluyla nefes vereceğiz. İkincisi ise yapacağımız hareketleri yavaş yapacağız. Hareketlere geçmeden önce ilk önce çocuklar ben hareketi göstereceğim. Hareketleri birlikte yapacağız. Anlaşıldı mı? Haydi bakalım. Birinci hareketimiz çocuklar, başımızı arkadan öne doğru hareket yaptıracağız. Birincisi arkadan öne doğru. Bunu üç defa yapıyoruz. Hep birlikte yapıyoruz. Bir, iki, üç. Evet, bırakıyoruz. İkinci hareketimiz başımızı sağdan sola doğru çeviriyoruz. Yavaş yavaş ben gösteriyorum. Sağdan sola doğru. Soldan sağa doğru. Tamam. Hadi bakalım birlikte. Bir, iki, üç. Evet. Üçüncü hareketimiz sol elimizi sağ koltuğumuzun altına koyarak vücudumuzu esneme hareketini yapacağız. Gösteriyorum. Bir. Evet, birlikte yapıyoruz. Koyduk. Evet, bir. Üç defa yapacağız. İki. Üç. Nefes alıp verelim bakalım. Burundan al. Ağız yoluyla veriyoruz. Tekrar. Bir. Yavaş. Çok güzel. Son kez nefes alalım. Çok güzel çocuklar. Şimdi sağ elimi sol koltuğumun altına koyuyorum. Vücudu tekrardan esneme hareketi yapıyoruz. Tamam mı? Ben tekrardan göstereceğim. Beraber yapıyoruz. Bir. Evet. Hadi bakalım. Hep birlikte yapıyoruz. Bir. Vücut esneme hareketi. İki. Çok güzel. Üç. Bırakıyoruz. Şimdi kolları, omuzları sallayalım. Evet. Şimdi iki kolumu sağa ve sola açıyorum. Evet. Şimdi küçük çevirerek kollarımı ve omuzlarımı öne doğru üç çevireceğim. Bir de önden arkaya üç defa çevireceğim. Anlaşıldı mı? Ben bir kere öne doğru çeviriyorum. Bir. Evet. Hazırsak beraber birlikte yapıyoruz. Bir. Çok güzel. İki. Evet. Üç. Çok güzel. Şimdi önden arkaya doğru. Bir.
İki. Üç. Çok güzel. Hadi bakalım kendinizi bir alkışlayın. Evet, çok güzel. Şimdi diğer hareketimize geliyoruz. Ayaklarımızı birleştirelim. Evet. Şimdi ellerimizin parmak uçları ayaklarımızın parmak uçlarına değecek. Anlaşıldı mı? Ama diz kapaklarımızı katiyen bükmemeye çalışalım. Hadi bakalım, ben bir kere gösteriyorum, sonra birlikte yapacağız. Anlaşıldı mı çocuklar? Evet. Hadi bakalım. Ben yapıyorum. Bir kere yapacağım. Bir. Parmak uçlarına değdirdim. Bıraktım. Hazırsak başlıyoruz. Üç defa yapacağız, unutmayalım. Üçe kadar sayacağız, tamam mı? Hadi bakalım. Bir. Evet. İki. Çok güzel. Üç. Evet. Şimdi nefes alıp verelim mi? Tamam. O zaman sağ ayağımı sağ tarafa doğru hafiften bir omuz hizasını açalım. Açtık mı? Çok güzel. Şimdi burundan alıp al bakalım nefes. Ver. Bir daha. Bir. Şimdi ayaklarımız bir omuz hizasını aldık ya. Şimdi tekrardan parmak uçlarımızı ayaklarımızın uçlarına doğru ne yapıyoruz? Esneme yapıyoruz. Yine dizlerimizi kırmayalım, tamam mı? Hadi bakalım. Üç defa yapacağız. Başlayalım. Bir. Yukarıda nefes yap vereceğiz. Hadi. Bir. Evet. İki. Yavaş, acele yapmayalım. Çok güzel. Üç. Çok güzel. Evet çocuklar. Şimdi ayakta ısınma ve denge hareketlerimiz bitmiştir. Şimdi yerde iki tane oturarak hareketimiz var, tamam mı? Ben şimdi göstereceğim. O arada siz de yastık minderlerinizi ayarlamaya çalışın, tamam? Bunu da, bunu da üç kere yapacağım. Anlaşıldı mı? Evet. Beni izleyin. Hadi bakalım, ben gösteriyorum. Ellerimi yine parmakları birleştiriyorum. El parmak uçlarımı ayak parmak uçlarıma doğru ne yapacağım? Uzatacağım. Tamam mı? Hadi bakalım. Bir. Bu. Birlikte yapıyorum. Bir. Çok güzel nefes. İki. Üç. Çok güzel. Şimdi yerde ikinci hareketimiz. Sağ ayağımı sağ tarafa doğru açtım. Yine omuz hizasında. Yine parmak uçlarımı ayak parmak uçlarına doğru uzatıyorum. Tamam mı? Hadi bakalım esneme hareketini ben gösteriyorum. Siz izliyorsunuz. Bir. Çok güzel. Birlikte yapalım. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Bir.
Çok güzel. Evet evet, avuçlarınızı diz kapağınıza koyabilirsiniz. İki. Çok güzel. Üç. Çok güzel. Yorulduk mu? O zaman biraz dinlenelim. İçimizden on sayalım, dinlenelim. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hadi bakalım yavaştan kalkalım. Şimdi ayakta en sevdiğiniz hareket, zıplama hareketi. Küçük adımlarla yedi defa zıplayacağız. Anlaşıldı mı? Aferin size, ben göstereceğim. Sonrasında hep birlikte yapacağız. Dikkatlice izleyin beni. Hafiften zıplıyorum. Elim, ellerimizi sağ ve sol elimizi belimizin yan tarafına koyarak zıplayalım. Hadi bakalım, ben bir kere yapıyorum. Bir. Tamam. Zıplayarak yedi defa. Tamam. Hadi bakalım. Bir. Yavaş. İki. Çok güzel. Üç. Küçük. Çok güzel. Dört. Acele yapmayalım. Yavaş. Beş. Bana uyuyorsunuz. Birlikte yapıyoruz. Altı. Ve yedi. Evet çocuklar. Sizlerle birlikte ısınma ve denge hareketlerini yapmış olduk. Şimdi sizlerle beraber uygulamalı hareketlerimize geçeceğiz. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım. Evet çocuklar, planör hareketini öğreneceğiz. Planör hareketini öğrenirken duvardan destek almamız gerekiyor. Çünkü vücudumuz dengeli olması gerekiyor. Duvardan sağ elimizi duvara doğru bastırıp tutuyoruz. Başımız, alnımız karşıya doğru, sol ayağımı arkaya doğru planör şeklinde hareketini duracak şekilde göstermeye çalışacağız. Ben hareketi göstereyim çocuklar, sizler de izleyin. Duvardan destek alıyorum. Sol ayağımı geriye doğru, alnım karşıya doğru bakacak şekilde. Tekrardan, tekrardan yapıyorum. Duvardan destek alıyorum. Destek alıp sol ayağımı geriye doğru kaldırıyorum. Evet. Şimdi normalde uçuşumuzu planörde sağ ve sol ellerim açık şekilde olacak çocuklar. Ben şimdi gösteriyorum size hareketi, planörün tam hareketini gösteriyorum. Ellerimi sağa sola açıyorum. Alnım tekrardan karşıya doğru bakacak şekilde planör uçuş şeklinde duracağım. Anlaşıldı mı? Ben göstereyim, sonra birlikte yapacağız. Hadi bakalım. Hop, planör. Uçuş şeklimi aldım. Evet, tekrardan. İsterseniz duvardan destek alabilirsiniz çocuklar. Hadi bakalım. Ben destek almadan yapıyorum. Siz destek alabilirsiniz. Hadi bakalım. Bir eliniz avuç içi duvara destek alın. Diğerinde ne yapalım? Açalım. Hadi bakalım. Hop. Evet. Bırakıyoruz. Şimdi çocuklar Zemine renkli bant ya da ip uzatabilirsiniz. Uçağımız ip üzerinden yürüyerek planör şeklini alarak uçuşumuzu gerçekleştireceğiz. Anlaşıldı mı çocuklar? Evet çocuklar. Şimdi şeritimi, ipimi çektim. Bant, renkli bantınızı da çekebilirsiniz. Ellerimi sağa sola açtım. Avuç içlerim ne yapacak çocuklar? Yere bakmış olacak. Şimdi ben yürüyorum. Bir, iki, üç, dört. Bir daha gösteriyorum. Çizgi üzerinde yürüyorum. Uçak yürüyecek, tamam mı? Yine ellerimi sağa sola açtım. Avuç içlerim yere bakacak, zemine bakacak. Ama bunu da unutmayacağız. Vücudumuz dik olacak, tamam mı? Başımız da direkt karşıya bakacak. Dümdüz olacak. Ben yürüyorum. Bir, iki, üç. Tamam. Üç yaptık mı? Sonrasında ne yapacağım? Planör hareketine geçmiş olacağım. Geçiyorum. Hop. Planör hareketi. Bırakıyorum. Çok güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi bunu kukalarla birlikte S çizelim. Tamam mı? Evet çocuklar, kukaları şu anda şeritin üzerine dizdik. Şimdi ben sizlere kukaların arasından S şeklinde uçuşumuzu tamamlayacağız. Ben gösteriyorum, sonrasında birlikte yapacağız. Anlaşıldı mı? Haydi bakalım. Şimdi vücudumuz düz, karşıya doğru bakıyoruz çocuklar. Ellerimizi sağa sola açtık. Avuç içlerimiz yere bakıyor. Yürüyorum. S şeklinde kukaların arasından geçiyorum. Uçuşumuzu tamamladık. Şimdi hep birlikte yapıyoruz. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım, herkes ipin üzerine gelsin. Açtık. Beraber başlıyoruz. Bir, iki, üç. Şimdi evet, S çiziyoruz. Evet, çiziyoruz. Evet, uçuşumuzu tamamladık. Çok güzel. Evet çocuklar, alkışlıyoruz. Hep kendinizi alkışlayın bakayım. Çok güzel. Şimdi sevgili çocuklar, uçuşumuzu tamamladık. Şimdi son aşamaya geldik. Şimdi son aşamada herkes fıstık pilatesini, ayrıyetten renkli toplarınızı ve kalenizi ayarlıyorsunuz. Anlaşıldı mı? Hadi bakalım. Ben de malzemelerimi ayarlayıp sizleri bekliyorum. O zaman son hareketimize geçelim. Tamam mı?
Ben ilk önce hareketi göstereceğim. Sonra hep birlikte yapacağız. Anlaşıldı mı? Evet, beni izleyin o zaman bakalım. Pilates topumun üzerine karnımı pilates topunun üzerine ne yapıyorum? Yerleştiriyorum. Ayaklarımı düz bir şekilde kırmadan parmak ucuyla beraber ucunda duruyorum. Sol elimi zemine doğru koyuyorum. Hareket yaparken katiyen sol elimi kaldırmayacağım, tamam mı? Şimdi ben bir tane atış gerçekleştireceğim. Renkli topumdan bir tanesini aldım. Rengi fark etmez. İstediğiniz rengi alabilirsiniz. Benim rengimden kırmızı rengi aldım. Omuzumun üstünden hizasından ne yapıyorum? Kaleye atış yapacağım. Ben yapıyorum. Hoppala. Evet. Kaleye atış yaptım. Hazırsak başlayalım mı? Evet çocuklar. Herkes o zaman fıstık pilates topunun üzerine ne yapsın? Karnını yerleştirsin. Evet. Topumuzu omuzumuzun üstüne koyuyoruz. Atışımızı yapacağız. Anlaşıldı mı? Evet. Başlıyoruz. üç, iki, bir. Hadi bakalım. bir. Çok güzel. üç atış yapacağız, tamam mı? Evet, ikinci topumuzu aldık. İstediğiniz rengi alabilirsiniz. Hadi bakalım, aldık. Ben bekliyorum. Evet. Topumuzu aldık. Omuzumuzun üstüne koyduk. Evet. Atışımızı birlikte yapıyoruz. Hoppala. Evet. İkinci atışınızı da yaptınız. Evet. Üçüncü topumuzu alıyoruz. Evet. Üçüncü atışı yapıyoruz. Ama ama çocuklar unutmayalım. Diz kapaklarımızı bükmeyelim. Gergin olsun, tamam mı? Başlıyoruz. Omuzla beraber. Hoppala. Evet çocuklar. Şimdi yavaştan kalkmaya çalışıyorum. İlk önce diz kapaklarımı yere koyalım. Topumuzdan yavaşça hafiften çok az destek alıp kalkmaya çalışalım. Evet çocuklar. Bugün sizlerle birlikte ısınma ve denge hareketlerini ne yaptık? Tamamladık. Bir dahaki derste görüşmek üzere.